Adet düzensizliğinin zararları sebebinin ne olduğuna bağlı. Sebebi bir miyomsa ve çok aşırı kanamalar yapıyorsa bu miyom, tabii ki ilk başta hastamız kansız kalacaktır. Çok fazla kan kaybından dolayı bazen kadın doğuma değil, öncelikle dahiliye doktoruna gidecektir. Baş dönmesi, halsizlik, çarpıntı, unutkanlık, uykusuzluk, e, anksiyete, e, birçok faktör olacaktır ve belki de bize en son gelecek, belki de başka bir branştaki doktorumuz e, hastamızı bize yönlendirecektir. Bazen acil kanamayla bize gelecektir. E, bu adeti çok fazla gördüğümüz zaman. Adet göremedik, adet görmede problem var. Düzensizlik adeti az görmekle veya görmemekle ilgili. O zaman sebebinde başka bir şey olmalıdır. Belki bir yumurtalık kisti var, belki beyinde bir şey var, belki rahimde bir yapışıklık var. O zaman da sebep neyse ona özgü birçok sebep ve zarar sayabiliriz. Bir over kisti varsa, over kisti dediğimiz şey yumurtalığın içindeki su toplamış bir balon. Bu iyi huylu olabilir, kötü huylu olabilir. Kötü huylu olursa zaten tamamen e, kanserle ilgili birçok zarar olacaktır. Eğer iyi huyluysa da içindeki su dolu olan balon etrafında dönebilir ya da patlayabilir. Etrafında dönerse yumurtalığın beslenmesini bozar. Çünkü kan damarları spazm olmuş olur, etrafında dönmüş olur. Ve çok ciddi bir ağrıyla hasta doktora başvurur. Bazen biraz döner, biraz geri döner. O zaman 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 ağrı yapar, bir süre sonra rahatlar. Ama yine beslenmesi yavaş yavaş bozulduğu için bir süre sonra yine mutlaka doktora başvurur. Ya da çok büyümüş bir yumurtalık kistidir, kontrolde fark edilmemiştir ya da hasta kontrole gelmemiştir, adet düzensizliğini önemsememiştir. O zaman yumurtalık kisti bir balon gibi patlar ve hasta iç kanamayla bize başvurur ki bu istemediğimiz bir şeydir. Ee, o zaman e, acil ameliyata almamız gerektiği durumlar olabilir.